Yani fotoğraf çekiyorum ben ama masanın görünmesi ne alaka? Neyse, ben detaylarını alırım.
Merhaba Sayın Hocam, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun, kitaplar geldi.
Kitaplarınızı getirdim.
Kaydettim.
Yapabilirsiniz bana.
Tamam, ben bunu çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günler.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Hizmetleriniz için de teşekkürler. Çok güzel oldu.
Nasılsın, iyisin?
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bulduk. Deniz.
Ben sana bir Yakup Kadri getirdim, hikayeler.
Güzel.
Bir de Fakir Baykurt'tan Tırpan getirdim, okumadıysan.
Okumadım. Eyvallah.
Hayırlı günler. Merhaba Cevdet amca.
Merhaba, buyurun, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyi günleriniz olsun.
Allah iyilik versin, kitaplarını getirdim.
Çok teşekkür ederim. İhtiyacımız vardı zaten.
Allah.
Evet.
Osmancık var burada, roman. Osmanlı'nın kuruluşunu anlatıyor. Bir de Monte Cristo Kontu. Üçünü de okumamışsın, kontrol ettim.
Evet. Monte Cristo kontunu alayım.
Zaten işte.
Biz artık yaşlandık. Yaş oldu 80. Bundan sonra dışarı çıkamıyoruz. Koronavirüs bunların bir rahatsızlık, yani hastalık var ülkemizde. Bunlara bize yapılan hizmetten dolayı fevkalade memnunuz. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Belediye hizmetlerinden çok memnunuz. Pamukkale Belediye'miz bunların öncüsü olduğu dersek yalan bir şey değildir. Pamukkale yani böyle bir belediyemiz için yapılan hizmetten gayet memnunuz. İnşallah ileriki günlerde artık bu sağlık sorunlarımız biter. Biz de daha iyi bir faydalanma durumuna geliriz. Çok teşekkür ediyorum belediyemize de.
Kitap kafeyi keşfettim. Arıyordum zaten bir kitap böyle alacağım bir yer. Şu devamlı gittim, üye oldum. Devamlı kitap alıyorum. Hele de bu son hizmet beni çok memnun etti. Oradaki çalışan arkadaşlardan da çok memnunum, gençlerden sağ olsunlar. Bugün aradılar beni. Sürpriz oldu, bayıldım. Çünkü kitap bendeydi. Veremeyeceğim diye üzülüyordum ama aradıkları için de çok sevindim. Teşekkürlerimi ilettim.
Bu hizmetlerin devam etmesini istiyoruz. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Pamukkale Belediyesi'ne de çok teşekkür ediyorum.
Fazıl Dağdelen, İnşaat Yüksek Mühendisi, engelli bir vatandaşım şu anda. Bu hizmeti sundukları için, evlere kitap servisi yaptıkları için buna ön ayak olanlara teşekkürlerimi sunuyorum. Bu güzel harekete yok yani. En güzel hareket derim. Gerisi teferruat. Eyvallah.
Hayırlı günler Fazıl abi. Sağ ol.
Ya fotoğraf çekiyorum ben ama masanın görünmesi ne alaka? Neyse ben detaylarımı aldım ama.